Canlarım merhaba, ben Tarih Periniz. Bugün yeni videomla karşınızdayım. Bugünkü konularımız birazcık sert, birazcık zor konular. Aman Allah'ım, inşallah linç yemem. Ama yiyeceğim galiba, öyle düşünüyorum. <laughs> Çünkü biraz dediğim gibi bazı kabukları kıracağım bir şey olacak. Zaten Instagram'dan zaman zaman paylaşıyorum. Bana biraz kızanlar oluyor, sinirlenenler oluyor. Ondan sonra bana şey diyenler oluyor. Sen fonlanıyorsun, sen kimin adamısın, sen işte neysin, sen necisin? Bu da çok gelen bir soru. Yani vallahi benim gerçekten günahım çok fazla, biliyor musunuz? Gerçekten günahımı alıyorsunuz, almayın bence. Yani beni kimse fonluyor olabilir mi ya? Allah aşkına beni birileri fonluyorsa ben neden fonlanmış gibi hissediyorum <laughs> kendimi? Ya da birileri beni fonlayabilir yani, para falan vereceklerse. Bir göz önünde bulundurabilirim bazı şeyleri. <laughs> Böyle söylüyorum, gülüyorum buna ama beni yıllardır takip edenler bilirler. Benim parayla falan işim olmaz. Benim çok etkileşimi yüksek bir sayfam var. Instagram sayfam, hikayelerim çok fazla görüntüleme alır. Takipçilerim bana çok çok güvenir, Allah'a şükür. Ama ben hiçbir zaman takipçilerimi tüketime yönlendiren, onun bunun şunun bunun linkini veren bir insan olmadım. Bunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Ben sadece kitaplarımın tanıtımını yaparım. Oradan da zaten bir maddi kazançım elbette yok. Yani bir Orhan Pamuk olmadığım için. Ama tabii yazdığım şeylerin okunmasını istediğim için sadece kitaplarımı paylaşımını yaparım. Onun dışında hiçbir şekilde ben takipçilerimi tüketime yönlendiren, işte para kazanayım diye oraya buraya yönlendiren, 300 liraya 500 liraya tenezzül edip reklam şeyi paylaşan bir insan hiç olmadım. Kimsenin bu ekonomik krizde de cebindeki 5 kuruşa göz diken bir insan da olmadım. Bunu çok çok iyi biliyorsunuz. Eğer öyle bir insan olsam zaten birilerinden para alan ya da paraya şey yapan, tenezzül eden, tamah eden bir insan olsam benim sayfamda da her gün 20 tane link görürsünüz. Allah'a şükür buna da ihtiyacım yok. Dediğim gibi 300 lira için, 500 lira için ben canım takipçilerimin cebindeki 5 kuruş paraya göz dikecek bir insan değilim. Bunu biliyorsunuz. Yani benim zaten parayla bir işim yok. İkinci konu fonlanma. Ben fonlanıyorsam bugün belediyelerin, siyasi partilerin destek verdiği, her gün bir yere çağrıldığı bir insan olurum. Yani bu kim gidiyor bir bakın. Belediyelerin davetlerine kim gidiyor? CHP'nin, AKP'nin, MHP'nin belediyeleri, HDP'nin belediyelerine kim gidiyor? Gidin onlara bakın. Onlar fonlanıyor. Benim hiçbir siyasi partiyle bir ilişkim yok. Defalarca söylüyorum. Beni zaten kimse neden fonlasın yani? Neden fonlasın? Neden ben bu kadar iyi bir şey bağ kurmuşum takipçilerimle. Ben de o bağı hiçbir şeye değiştirmem. Ben kainatın tapusunu bana verseler, kainatın anahtarını bana verseler ben onu bile istemem yani. Bu bağ benim için yeterince güzel ve manevi olarak bana fayda sağlayan bir bağ. O yüzden beni kimse fonlamıyor. Ben her zaman dediğim gibi gerçek neyse onu konuşmaya çalışan bir insanım. Etkileşim tuzağına düşmeden, O uçuruma kendimi sürüklemeden gerçeği takipçilerime aktarmaya çalışan bir insanım. Ve daima dediğim gibi benim burada söylediğim her şey, Instagram'da yazdığım her şey bir vebaldir. Kimse buna bu ülkede dikkat etmiyor. Kimse bu etik değerlerde hareket etmiyor. Herkes uyduruyor, herkes uyduruyor, herkes yalan söylüyor, herkes bir şey pompalıyor. Ve yalanları da ortaya çıkıyor. Söylediği şeylerin yalan olduğu da anlaşılıyor ve hala konuşmaya devam ediyorlar. Ve hala insanlar da o insanları dinliyorlar. Bu da çok garip. Ya ben bir gün yalan söylesem ve o yalanım olmadığı ortaya çıksa, insanları beklentiye soksam ve o şey gelişmese ben utanırım, ben sayfamı kapatır, Türkiye'den kaçarım yani. Ama insanlarda böyle bir etik, ahlaki şey olmadığı için herkes her şeyi söylüyor. Bu ülkede de yalancı hiçbir şey yapmıyorlar maalesef. Yani dediğim gibi herkes gerçeğe layık değildir ama ben gerçeği ve bildiğim şeyleri aktarmaya devam edeceğim. Bugünkü konumuz da zor bir konu. Linç de gelebilir. Bir sürü şey de yazabilirsiniz. Artık çok da umurumda değil. Ben şunu anladım ki yani insanların istemediği şeyleri duyduklarında insan o reaksiyonu veriyorlar. Yani kişisel bir reaksiyon değil bu. Sadece bir algı reaksiyonu yani. O yüzden yazmayın yine de siz. Yine de bana kötü bir şeyler <laughs> yazmayın. Vallahi yazmayın ya. Kırmayın yani, birbirimizi kırmayalım. Varsa söylediklerimde hata varsa lütfen bunları çürütün. Sonuçta ben de bir insanım. Yanlış şeyler de söyleyebilirim. Hatalı şeyler de söyleyebilirim. Bunları çürütün, ben de düzelteyim, özür dileyeyim yani. Böyle. Evet canlarım, neyse. Neyse, konumuz biraz dediğim gibi zor bir konu. Şimdi bugün yılbaşı kutlamaları, Nardugan Bayramı, Ayaz Ata, çam ağacı süslemesi, bunları konuşacağız. Ama bunlardan önce bu konuları gündemimize sokan Muazzez İlmiye Çığ hanımefendiden bahsetmek istiyorum birazcık. Şimdi Muazzez İlmiye Çığ hanımefendi biliyorsunuz kendisi Sümer tarihine çok katkılarda bulunmuş bir hanımefendi. Ama katkılarda bulunurken maalesef tarihi çok da eğip bükmüş ve kendi ideolojik yapısına, görüşüne göre çok fazla eğip bükmüş. Bu yüzden de o ideolojik çevreler tarafından bir şey olarak kabul ediliyor. Yani böyle bir peygamber gibi kabul ediliyor. Yani böyle Muazzez İlmiye Hanım demişse doğrudur diye kabul ediliyor söylediği her şey. Böyle bir vahiy gibi yani. Böyle bir ilahi bir konuşmacı gibi. Böyle kabul ediliyor Muazzez. Oysa Muazzez İlmiye Hanımefendi maalesef çok fazla hak ve veballe gitti. Çünkü tarihe yalan soktu. Yalan soktu yani. Yalanlar soktu. Dünyada birçok ateist bilim insanı var. Birçok. Ama bu ateist bilim insanlarının ben böyle yalanlar söylediğini, böyle ideolojik olarak hareket ettiğini hiç görmedim. Çünkü dünyadaki diğer bilim, bizim ülkemizin dışındaki diğer bilim insanları genelde o ahlaki çerçevede hareket ediyorlar. Ama bizim toplumumuzda maalesef o ahlaki şey çok zayıf. Mesela Muazzez İlmiye Hanım'ın şeylerinden bir tanesi. Yani şöyle, zaten Muazzez Hanımefendi bir Hititolog, Sümerolog değil. Hititolojiden mezun olmuş. Sümer dilini bilip bilmediği de net değil. Kesinlikle net değil. Ama müzelerde Sümerler üzerine çalışmış ve bu anlamda katkılar vermiş. Ama tutup da onu böyle bir dünyanın en iyi Sümerolog göstermek ne alaka? Dünyada çok iyi Sümerologlar var.
Sümer diline, Sümer tarihine katkıda bulunmuş çok iyi bilim insanları var ama Muazzez Hanım onlardan biri değil. Sümerlerin son kraliçesi. Ya kadın bir kere zaten cumhuriyetçi bir kadın. Kadın neden monarşik bir ünvanla alıyorsunuz yani? Ya böyle saçma sapan tutarsızca bir şeydi. Yani ben Muazzez Hanım'ın bu söyledikleriyle geçen sene de çok uğraştım. Bu sene de yine uğraşıyorum. Uğraşıyorum düzeltmek için. Çünkü tarihi eğip bükmüş. Mesela çok basit bir örnek vereyim. Muazzez Hanım şöyle söyler, der ki Sümerler'de tapınak fahişeleri vardı. Bu tapınak fahişeleri genelde başlarını örterlerdi, tapınaklarda çalışırlardı ve Sümerli erkeklere hizmet ederlerdi. Bu onlar için bir ibadetti diye bir tezi var. Nerede yazıyor acaba? Hangi tablette yazıyor? Neden ondan başka hiçbir Sümerolog böyle bir şey dillendirmiyor? Yok. Ben bulamadım. Başka Sümerologları okudum bu konudaki fikirlerini. Onlar da diyorlar ki böyle bir şey yok. Sümerler'de tapınak fahişeliği, başlarını örtüp gidip tapınaklarda erkeklere hizmet eden bir yapı hangi Sümer tabletinde yazıyor acaba? Yok kardeşim, yok. Sümerler'de evet tapınaklarda çalışan kadınlar var. Bu kadınlar seçkin ailelerin kadınları oluyor. Ama onların yaptıkları iş en fazla tabletler şu şekilde açıklıyor. Tabletleri tapınaklara su şey yaparlar, suyla temizlerler. Yani yaptıkları hizmeti bu şekilde anlatmış tabletler. Onun dışında kafalarını kapatıyorlar, gidiyorlar erkeklere hizmet ediyor. Ya böyle bir şeyden bahsetmiyor yani, hiçbir tablette yok. Muazzez Hanım bunu nereden yazmış? Ben gerçekten anlayamadım yani. Anlayamadım. Zaten dediğim gibi Türkiye'deki akademik çevreler, Sümer üzerine çalışan çevrelerde Muazzez Hanım'ı bu konuda çok da sevmezler. Katıldıkları seminerlerde de bu yüzden çok tartışmalar, diğer akademisyenlerle problemler yaşamış bir hanımefendidir. Şimdi Sümer'de tabii ki oradaki kadınlar da tapınaklara giderken başlarını örtüyorlar. Böyle motifler var. Bayağı tapınaklardaki kadınların örtülü olduklarını görüyoruz. Ama bunların örtülü olması onların fahişe olduğu anlamına gelmiyor. Hiçbir tablette böyle bir hikaye yazmıyor. Yani Muazzez Hanım burada hem Sümer kadınlarına iftira atıyor hem de dünyanın her yerinde başını örten insanların başörtme şeyinin davranışının rasyonelini buna dayandırmaya çalışıyor. Ya bu kadar ideolojik hareket edemezsin yani. Eskiden Sümerler'de onlara peygamber geldi. Bütün diğer toplumlara geldiği gibi o peygamberler bize aktarılan şeylerin aynısını Sümerlere aktardılar. Ama her şey gibi, her tarihteki sistemde olduğu gibi o aktarılan ilahi metinler, o aktarılan ilahi doktrinler değiştirildi, değiştirildi, değiştirildi ve buna evrildi aslında. Sümerler'deki olay o. Ve Sümer kadınları da aynı bizim gibi bir tapınağa gittiklerinde dikkatli giyinirlerdi, örtünürlerdi tapınağa saygılarından.
Yani o kadınların örtünmüş olmaları tapınağa saygılarından kaynaklanıyor. Yoksa bir fahişe olmalarından kaynaklanmıyor. Ama bunu Muazzez Hanım aynı Zekeriya Sitchin mantığıyla, Zekeriya Sitchin'de de çünkü aynı şey var ama bizim ülkemizde Zekeriya Sitchin'in peşinden giden bir sürü insan var. Çünkü yalanın peşinden gitmek daha fantastik ve daha heyecanlı geliyor insana. Ve yalan gerçekten koşar adım ilerliyor. Doğru çok fazla geride kaldı. İnternet çağındayız ve insanlar yalan bilgiye çok hızlı ulaşıyorlar. Zekeriya Sitchin de Anunnakilerden bahsederken kayıp tabletlerden bahseder. Bu kayıp tabletleri de ondan başka hiç kimse görmemiştir. Yani adamın uydurduğu çok çok açık ama bizim Anunnaki manyakları, Anunnakiler onların gelir kapısı olduğu için de Zekeriya Sitchin'in uydurduklarını aldılar, böyle bir Anunnaki şeyi oluşturdular yani. Anunnaki manyaklığı oluşturdular bu dünyada. Anunnaki'ye tapan insanlar var ya. Ya kardeşim gerçekten <laughs> nasıl böyle bir vebale giriyorsunuz ya? Nasıl giriyorsunuz? Gerçekten inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil yani. İşte Muazzez İlmiye Hanım'ın böyle maalesef tarihi eğip bükmüşlüğü var. Böyle tabletleri kendi kafasına göre uyarlamışlığı var. Mesela tablette yazıyor ki bir ağaç. Ağaç sadece ağaç. Ama onu şöyle uyarlıyor. Kutsal ağaç. Kralın yanına geldiği, kralın ritüeller yaptığı kutsal ağaç. Hayır, Sümer orada Sümer adam, onu yazan adam sadece ağaç yazmış ya. Ağaçtan bahsetmiş ama onu öyle bir anlandırıyor, şey yapıyor ki yani orası böyle bir kutsal bir şeye dönüşüyor. İşte bu tarihi eğip bükmedir ve bu bizim toplumumuzda var maalesef sadece. Gerçek bir bilim insanı, etik kurallarla hareket eden bir bilim insanı bunları katamaz. Yani sen tarihe bir harf bile katamazsın. Katamazsın, kutsaldır çünkü. Kutsaldır yani, katamazsın ve katılmış. Şimdi Muazzez İlmiye Hanım'ın bizim kültürümüze kazandırdığı başka bir takım şeyler daha var. İşte bir Ayaz Ata, işte Nardugan Bayramı, yok çam ağacı süslemesi. Bunlar da yine Muazzez İlmiye Hanım'la beraber hayatımıza girmiş konular. Şimdi Muazzez İlmiye Hanımefendi'nin dediğim gibi Sümerce bilip bilmediği net değil. 75 yaşından sonra yazıyor zaten kitaplarını. Akademik şeye baktığınız zaman, global akademik makalelere baktığınızda zaten Sümerlerle alakalı şeyin bir referans, Muazzez Hanım'ın bir referans olmadığını görürsünüz. Şimdi Muazzez İlmiye Hanım diyor ki çam ağacı süslemesi Türklerden dünyaya yayılmıştır diyor. Sümerleri de Türk yapıyor bu arada kendisi. Şimdi bu da ayrı bir konu. Şimdi ben milliyetçi bir insanım. Ben Türklüğü çok seven bir insanım. Ama ben şunu diyemem. Yani Sümerler Türktür diyemem. Yani Sümerleri çok araştıran bir insan olduğum için Sümerlerin Türklerle hiçbir bağlantısı olmadığını biliyorum yani. Sümerler çok kaşif bir toplum. Bizim Türklerde öyle bir keşif şeyi yoktur çok fazla. Biz hep böyle göçebe yaşamışız, savaşmak zorunda kalmışız. Bizim savaşçılığımız ön plandadır. Ama Sümerlerin başka bir anatomisi var, başka bir genetiği var. Bu çok açık ama şeye göre, Muazzez Hanım'a göre o kadar çılgınca bir ideolojik bir saplantıyla hareket ediyor ki bütün Türk dünyayı neredeyse Türk ilan ediyor. Bu çok yani bu sefer bizim Türklükle ilgili tezlerimiz çöpe gidiyor. Yani inandırıcılığımızı kaybediyoruz. Belki de bunun için böyle yapıyor. Belki de aslında o kadar da Türk milliyetçisi biri değil. Türkleri böyle bir Türk tezini, Türklerin tezini bütün dünyada gülünç duruma sokmak için bunları da yaptı. Bilemiyorum yani. Bilemiyorum çünkü çok saçma. Yani Sümerlerin Türk olduğuna dair elimizde hiçbir şey yok ama Sümerleri Türk yapıyor. Bütün dünyayı zaten Muazzez Hanım dinlediğinizde Türk olduğunu görürsünüz. İşte diyorum ya, bu da bizi o bilim çevrelerinde, akademik çevrelerde gülünç duruma düşürüyor. Neyse, bunun yanı sıra işte diyor ki çam ağacı süslemesi Türklerden yayılmıştır. İşte Türklerde bir Ayaz Ata kültü vardır. Noel Baba'ya çok benzer. Noel Baba Türklerden dünyaya yayılmıştır. Aralık ayında Türklerin bir bayramı vardı. Noel gibi Nardugan diye bir bayram vardı. Onu kutlarlardı. Valla benim çok sevdiğim hocalarım var Türkolog. Orta Asya'da, Ön Asya Türkleri için çalışmış. Türk mitolojisini de okurum ara ara. Ben hiçbir destanda, hiçbir yazılı ve sözlü metinde ben Ön Türkler, Orta Asya Türklerinin böyle bir bayram kutladıklarını, nar kırdıklarını, Ayaz Ata gibi bir fenomenden bahsettiklerini, çam ağacı süslemesi, ben bunu görmedim. Ve bakıyorum, ben görmedim. Benim görmemem önemli değil. Ama bu işin şeyi olmuş, ehli olmuş. Bu işin artık dünya standartlarında bir şeyi olmuş, hocası haline gelmiş insanlar da görmemişler. Yok yani. Ayaz Ata hiçbir destanda bahsedilmemiş. Ayaz Ata Rusların Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği döneminde Türkiye devletleri dayattığı bir personadır. Türkiye devletler Noel Baba'yı ve şeyi kutlasınlar diye Ayaz Ata denen 100 yıllık bir şey oluşturmuştur. Türk mitolojisinde bunlar yoktur. Ama bizim Türk toplumu, biz çok fazla kompleksli, şekilci ve sorunlu bir toplum olduğu için neye kendi mitolojisini bilmez, Ülgen'i bilmez, Erlik'i bilmez, Umayana'yı bilmez, o Dana'yı bilmez, o Tata'yı bilmez, Mergen'i bilmez ama Ayaz Ata kültüne deli gibi sıkı sıkı sarılmıştır. Neden sarılıyor? Çünkü Ayaz Ata Noel Baba'ya benziyor kardeşim. Biz de Batı'yı çok sevdiğimiz için ne yapalım? Yani rahat rahat Noel Baba'yı da sevelim yani. Çünkü biliyorsunuz toplumumuzda bir kesim neden yılbaşını kutluyorsunuz diyor. Bir kısımda vicdan azabıyla kutluyor falan filan. Artık vicdanlar rahat. Biz Noel Baba'yı kutlamıyoruz. Biz kendi özümüze döndük. Ayaz Ata'yı kutluyoruz diyorlar. <laughs> Ya sen Türk mitolojisini seviyorsan biraz oralarına de bak yani. Bu Ayaz Ata'ya niye sık Noel Baba'ya benziyor diye mi? Çam ağacı süslüyoruz. Neden? Çünkü çam ağacı süslemesi bizim geleneğimiz. Yılbaşını kutluyoruz. Neden? Çünkü Nardugan bizim geleneğimiz. Bunlar çok şaibeli ve şüpheli şeyler. Şüpheli yok. Yoklar yani. Ayaz Ata'da yok, Nardugan'da yok. Yok. Hangi destanı açarsanız açın Türk destanını böyle bir şeyden, gelenekten bahsetmezler. Çok çok şaibeli, çok çok düşük ihtimal varlıkları işte bir şey de var. Cengiz Aytmatov'un kitabında Ayaz Ata'dan bahsediyor. Ama bu onun dışında başka hiçbir kaynaktan bahsedilmiyor. Çünkü dediğim gibi Rusların Türkiye devletleri dayattığı bir fenomen.
Ve biz bunları deli gibi sahiplendik. Neden? Çünkü biz Noel'i kutlamak istiyoruz. Noel'i kutlamak istiyoruz. Çam ağaçlarımız, ya çam ağacı süsleme çok dekoratif. Ben de seviyorum. Yani ben de seviyorum ama ben evime çam ağacı almam. Çünkü çam ağacı süslemesi paganik bir ritüeldir. Ben neden bir pagan ritüelini yapayım ki? Neden yapayım? Bu dünyayı şu anda paganlar yönetiyor. Bakın Yahudiler, Hristiyanlar, evangelistler değil. Bu dünyayı ve insanlığı, bilimi ve sistemi yöneten paganlardır. Ve bu paganlar aynı zamanda dün Rimi'nin dedesini öldürdüler. Biliyorsunuz. Hepimizin çok kalbi kırıldı. O adamın dünyaya hiçbir zararı yoktu. Geçen sene minicik dünyalar güzeli torununu öldürdüler, şehit ettiler. Dün de onu öldürdüler. Ben bu insanları öldüren, bu masumları öldüren insanların sistemini ve ritüellerini neden kabul edeyim? Çam ağacı süslemesi zaten baştan sona bir paganik ritüeldir. Baştan sona. Çam ağacı Frigya kökenlidir. Frigyalılar da Türk değildir. Türklerle alakaları yoktur. Bir Anadolu medeniyetidir. Ve belki de çam ağacı Frigyalılardan dünyaya yayılmış olabilir ama Türklerle alakası yoktur. Ve çam ağacının şu anki süslenmesi tamamen paganik bir süslenmedir. Çam ağacı zaten piramit bir yapıdadır. O piramidin tam tepesine bir melek koyarsınız. O melek Mitraizmin Mitrasıdır. Mısır'ın Horus'udur. Roma'nın Satürn'üdür. Onu ifade eder. Çam ağacının üzerine siyah küreler koyarsınız. O siyah küreler paganların Satürn'üdür. Satürn tapınıcılarının çok sevdiği Satürn'ü ifade eder. Çam ağacının etrafına mumlar koyarsınız. O mumlar Luciferian geleneğidir. Lucifer sözde şeytan, ışığı getirendir. Bu yüzden etrafına mumlar konulur. Çam ağacının altına ne koyarsınız? Hediye paketleri koyarsınız. Baal'a kurban edilen çocukların sembolüdür bu. Şu şekilde koyarsınız, şey verilir. Baal'a çocuklar kurban verilirdi. Ve şimdi çam ağacının altında konulan paketlerde hala o şeyin adağın adaktır. Adaktır, tanrılara adağı sembolize eder. Yani çam ağacının her şeyi, üzerindeki her şey tamamen bu paganik ritüelin bir parçasıdır. Noel dediğimiz şey, Christmas dediğimiz şey zaten paganiktir ve Hristiyan sisteminin üzerinde. Bugün birçok Hristiyan da aynı zamanda Noel kutlamasını kabul etmiyor. Çünkü İncil uyarıyor. İncil uyarıyor, diyor ki bakın pagan şeyleri kutlamayın, paganların geleneklerini sürdürmeyin diyor. Ama 2000 yıllık, 3000 yıllık bu Aralık ayında paganların yaptığı ritüeller ve bayramlar, gün dönümü bayramları hala kutlanmaya devam ediyor. 21 Aralık paganlar için çok kutsal bir gündür. Işığın karanlığı yendiğine inanılır. Işık da zaten Luciferian şeytanla ilgilidir. 25 Aralık'ta, 24 Aralık'ta doğan kişi de İsa peygamber değildir. O gün doğan kişi Antik Mısır'ın Horus'udur, Roma'nın Satürn'üdür, Mitraizmin de Mitrasıdır kardeşim. İsa peygamberin ne zaman doğduğunu bilmiyoruz. Şimdi Eylül-Ekim ayları konuşuluyor. O aylarda Başak Burcu olabileceği düşünülüyor ama Aralık'ta doğduğuna dair hiçbir şey yok. Kur'an bununla ilgili de bir takım şeyler sunmuş. İşte Hazreti Meryem doğum yaparken bir kuru hurma ağacının altına gidiyor. Onu biliyoruz. O da ayrı bir mucizevi bir ayettir.
Yani Aralık ayında doğan kişi kesinlikle ve kesinlikle İsa peygamber değildir. Antik yapıların, pagan yapıların tanrıları doğmuştur. Ve insanlık hala bunları kutlamaya devam ediyor. Ve yılbaşı da yine bunların kutlaması şerefine bir şeydir, yeni bir sayfadır insanlık için. Bunların doğumları şerefine kutlanan yeni bir sayfadır. O nedenle ben çam ağacı da süslemiyorum, yılbaşılarını da kutlamıyorum. Mecburen sistemin bir kölesi olduğum için, bu sistemin, bu mekanizmanın bir parçası olduğum için ben de herkes gibi Allah izin verirse yeni yıla giriyorum. Ama ben yeni yıl kutlaması en azından artık yapmıyorum. En azından bunu tam olarak anladıktan sonra, insanlığın neyi kutladığını, neyin şerefine yeni yıla girdiklerini anladıktan sonra ben bu kutlamaları yapmıyorum kardeşim. Dediğim gibi dün dünyalar tatlısı bir çocuğu çocuğun dedesini de şehit ettiler ve öldürdüler. Ben bu yapının bir parçası olmak istemiyorum. Ha, siz olursunuz olmazsınız, bu beni gerçekten ilgilendirmiyor. Kutlarsınız, ben kimsenin evine zaten müdahale etmiyorum. Ne haddime yani. Böyle bir şey söylemiyorum ama bunları aktarıyorum sadece. Sadece buradaki gördüklerimi size aktarmakla yükümlüyüm. Ve aktarıyorum, böyle böyle diyorum. Yanlışım varsa, eksiğim varsa siz zaten beni düzeltin. Yani burada Aralık ayındaki kutlamaların tamamı paganiktir diyorum. Ve bir pagan ritüeli yapılıyor. Yılbaşı kutlaması, efendim biz Christmas kutlamıyoruz, biz Noel kutlamıyoruz, biz yeni yıla giriyoruz. Yeni yıla giriyorsun ama paganların yeni yılına giriyorsun. Ya bu bir şey değil yani. Hani bu bir bahane değil <laughs> yani. Yani yeni yılla Noel, Christmas birbirinin parçası. Bir parçası maalesef. Zaten yeni yıl kutlamak da yani felsefik olarak da bana çok mantıklı gelmiyor. Çünkü yaşlanıyoruz yani ömrümüzden bir yıl daha gitmiş. Bunun neyine sevinelim yani. Eskiden beri böyle düşünüyorum. Ama ara ara benim de böyle yeni yıl heyecanı falan yaşadığım oldu ama artık açıkçası bu kadar dünyada kan ve kötülük varken de bu kutlamalar zaten içimden gelmiyor <laughs> ve bu kanı döken insanlarla bu takvimleri yapan insanların ve yapıların da aynı olduğunu gördükçe de zaten hiçbir şekilde benden bu sistem uzak olsun diyorum. Yani ben bu sistemden uzağım, bu kötülüğün ve bu karanlığın bir parçası değilim. Çoluğu, çocuğu, hayvanı, kadını, anneyi, lohusayı, dedeyi bu şekilde katleden insanlarla aynı şeyleri kutlamak zaten istemiyorum. Yani böyle canlarım. Dediğim gibi Aralık ayı biraz sıkıntılı bir ay. Çok fazla tartışmanın ve şeyin olduğu bir ay hepimiz için. Yani isteyen kutlasın, istemeyen kutlamasın. Bu dediğim gibi kimseyi ilgilendirmez. Ama gerçekler de bunlar. Ve herkes de gerçeğe layık değildir. Evet. Neyse. Böyle. Videomu yavaş yavaş bitiriyorum. İnşallah keyif almışsınızdır. Yorumlarınızı, abone değilseniz aboneliklerinizi, beğenilerinizi falan filan öyle şeylerinizi bekliyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.